Evet, hadi bakalım arkadaşlar, son 20 soru. Evet, 83. sorumuza bakalım hemen. Ayşe'de şeker hastalığı olduğu tespit edilince doktorun verdiği diyeti yapmaya başlamıştır. Ancak Ayşe hamur işini, tatlıları ve asitli içecekleri çok sevmektedir. Bunları doktoru kesinlikle yasaklamıştır. Diyetin 15. gününde Ayşe tamamen yanlış yaptığını, kendisine çok büyük zarar verdiğini bildiği halde bir akşam yarım kilo baklava ve 1 litre asitli içecek alıp bunları yemiştir. Ayşe'nin bu davranışı yapmasında etkili olan kişilik mekanizması hangisi arkadaşlar? Tabii ki de id, haz ilkesi peşinde koşan, akıl, mantık ve ahlaktan yoksun, <laughs> biyolojik dürtüsel yönümüz. Peki Ayşe ne yapsaydı egosu doğrultusunda davranırdı? Bir dilim yeseydi, değil mi belki? Yani ya canım çok istedi, o yüzden bir dilim tadına baktım deseydi dengeli davranmış olurdu, değil mi? Evet. Hiç yemeseydi süperegosu daha baskın halde olabilirdi. Evet. Geldik 84'e. Hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadığı ailesinin rahat iş bulursun kaygısı ile kaydını yaptırıp okumaya başladığı psikoloji bölümünde okurken Ayşegül klinik psikolojiyi çok sevmiş ve bu alanda çalışmanın kendisine göre olduğunu düşünmeye başlamıştır. Şimdi demek ki Ayşegül öncelikle hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadığı bir işe ailesinin rahat iş bulursun kaygısıyla kaydını yaptırdığı bir bölümde okumaya başlamış. Yani ipotekli kimlik olacak iken Ayşegül ne yapmış arkadaşlar? Hemen klinik psikolojiyi çok sevmiş ve bu alanda çalışmanın kendisine uygun olduğunu düşünmeye başlamış. Kendisine göre olduğunu düşünmeye başlamış. Yani Ayşegül de bir farkındalık yaşamış. Eğer Ayşegül bunu hiç sorgulamadan kabul etseydi ipotekli olurdu. İpotekli olurdu. Ama Ayşegül de bunun kendisine uygun olduğunu fark ediyor. Yani bilinçli bir seçim var burada artık. Farkındalıklı bir seçim var. Yani bir kimlik arayışı, bir çaba oluşmuş, sonradan da olsa oluştuğu için başarılı kimlik. Peki Ayşegül hem topluma hem de ailesine aykırı olan olumsuz bir kimlik seçseydi, Olumsuz bir kimlik. Arkadaşlar bakın, ters kimliği çok karıştırıyorsunuz. Olumsuz olmak zorunda ters kimlik. Yani şu bir ters kimlik değildir. Bana bakın. Şu bir ters kimlik değildir. Ailesi çocuğun diyelim ki hukuk okumasını istiyor ama o gidip öğretmen oluyor. Bu başarılı kimliktir. Ben öğretmen olmak istiyorum diyor. Bu topluma aykırı değil. Sadece ailenin onaylamaması onu ters kimlik yapmaz. Ters kimliğin zaten açılımı olumsuz kimliktir arkadaşlar. Olumsuz olacak mutlaka. Hırsız olacak, gaspçı olacak, üçkağıtçı olacak. Anlatabiliyor muyum? Toplumun onaylamadığı bir şey olacak. Dikkat. Evet. Devam edelim. Evet, moratorium, psikososyal moratorium diye düşünürsek ertelenmiş kimlik. Yani bir kararsızlık, bir araştırma yaşıyor. Ama hangi kimliği seçeceğini ertelemiş. Dağınık kimlik ise hem bir kimlik arayışı yok hem de ne istediğini bilmeme var. Evet, şimdi geldik 85'e. 3 yaşındaki Mehmet sürekli olarak evi gezmekte, etrafındaki eşyalar ve nesneleri araştırmaktadır. Odaları dolaşırken annesini gördüğünde gülümsemektedir. Annesi evden dışarı çıktığında gergin ve stresli olmakta, ancak annesi geldiğinde bir süre sonra yatışmaktadır. Mehmet aşağıdaki hangi bağlanma biçimindedir? Örgütlenmemiş, güvensiz çelişkili, güvensiz kaygılı, güvenli rol karmaşası. Şimdi arkadaşlar bebeklik bağlanma stillerine baktığımızda burada Mehmet'in güvenli bağlanma içinde olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar annesi evden ayrıldığında stresli oluyor, huzursuz oluyor ama annesi geldiğinde yatışıyorsa bir çocuk güvenli bağlanıyordur. Yani bir çocuğun ayrılık kaygısı yaşaması çok önemli. Fakat bu ayrılık kaygısını nasıl yaşadığı da önemli. Eğer ayrılık kaygısını çocuk aşırı bir şekilde yaşıyorsa, yani anne evden ayrıldığında hiçbir şekilde sakinleştirilemiyorsa, sürekli huzursuzluk yaşıyorsa burada bir sıkıntı var. Ve anne geldiğinde de bir sevinip bir öfkeleniyorsa nedir bu? Hangi seçenek oluyor? Çelişkili. Ama burada ayrılık kaygısını sağlıklı bir şekilde yaşıyor. Anne gittiğinde tedirgin oluyor ama gelince mutlu oluyor. O yüzden ne oldu? Güvenli. Peki örgütlenmemiş ne demek? Organize olmamış demek. Yani anne yokken sürekli huzursuz demiştik ya şeye, çelişkiliye. Burada ise örgütlenmemiş, organize olmamış. Yani bazen huzursuz, bazen değil, bazen çok tepki veriyor, bazen az tepki veriyor. Ne yaptı belli değil diye bir vurgu olursa örgütlenmemiş, organize olmamış bebeklik bağlanması aklımıza gelecek. Evet, güvensiz kaygılıyla güvensiz çelişkili aynı şey zaten arkadaşlar. Rol karmaşasının bununla alakası yok. O kimlikle alakalı.
Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. 45 yaşındaki Ali yaşadığı olumsuz deneyimler ve bir kişinin kendisine saldırmaya kalkışmasından sonra insanların kötü ve değersiz varlıklar olarak görmeye başlamıştır. Ali evden çıkmak istememekte ve kendisi iyi niyetli bir insan olmasına karşın insanlar ile ilişkiye girerse aldatılabileceğini düşünmektedir. Ayrıca Ali'de hayvanların insanlardan daha iyi olduğu düşüncesi hakimdir. Ali'nin geliştirdiği bağlanma türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Güvenli, B. Saplantılı, C. Korkulu, D. Kayıtsız, E. Örgütlenmemiş. Şimdi arkadaşlar yetişkin bağlanmalarından bahsediyoruz. Burada bebeklik bağlanması yok çünkü 45 yaşındaki Ali'den bahsediyoruz. Yetişkin bağlanması için de örgütlenmemiş diye bir bağlanma stili yok. Güvenli, saplantılı, kayıtsız ve korkulu olarak 4 tane bağlanma stilimiz var. Güvenli de Ali hem insanlarla, bunu şöyle bir özetleyelim isterseniz, bana odaklanın. İnsanlarla sağlıklı ilişki kurabiliyor Ali, arkadaşlık ilişkisi kurabiliyor ve bu arkadaşlık ilişkisini dozunda kuruyor. Değil mi? Eşiyle, sevgilisiyle de aynı şekilde dozunda ilişki kurabiliyor. Yani onlarla yapışkan tarzda ilişki kurmuyor. Kendine de zaman ayırabiliyor. İnsanların çoğunun güvenilir olduğuna inanıyor. Ama bazılarına karşı da tedbirli olması gerektiğini söylüyor deseydi güvenli derdik. Saplantılı olabilmesi için Ali'nin insanlara aşırı değer vermesi, kendi özgüveninin düşük olması, kendilik değerinin düşük olması gerekirdi. Hani yapışkan tarzda ilişki kurma diye de geçer akademik makalelerde. İnsanlara adeta böyle yapışan, kendini tek başına hiçbir şekilde değerli görmeyen bir gruba ait olma ihtiyacının çok yüksek olduğu bireylerdir bunlar. Ve diğer insanların onları onaylaması çok çok önemlidir. Korkulu da ise ne kendi değerini bilir ne de başkalarına güvenir. İkisini de yapamaz. Şimdi Ali'ye baktığımızda Ali'nin kayıtsız olduğunu görüyoruz. Çünkü kayıtsız da kendi kendine yetebileceğini düşünür birey, başkalarına güvenmez. Ali'de de bu var. Ne diyor? Ben insanlara güvenmiyorum. Zaten diyor insanlar da değersiz. Ben kendi kendime ne yapabilirim? Yetebilirim diyor. Kendisiyle ilgili olumsuz bir düşüncesi de olsaydı korkulu derdik arkadaşlar. O yüzden kayıtsız dedik. Evet. 75 yaşında emekli bir matematik öğretmeni olan Cemal Bey, bitkiler ile uğraşmayı çok sevmektedir. Evinin bahçesinde sürekli bitkileriyle ilgilenmekte, ayrıca evinde de çok sayıda saksı çiçeği yetiştirmektedir. Nadiren gerçekleşen arkadaş buluşmalarında geçmiş günlerden konuşulduğunda Cemal Bey'in hem okulda hem dershanede görev yaparken iyi bir eğitim verdiği ve başarılı olduğu düşüncesine sahip olduğu anlaşılmaktadır. Az sayıda insanla görüşen Cemal Bey, yaşlılığın getirdiği sağlık sorunlarıyla uğraşmaktadır. Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre Cemal Bey'in yaşamış olduğu duygu aşağıdakilerden hangisidir?
Yetersizlik, rol karmaşası, durgunluk, bütünlük, güvensizlik. Arkadaşlar 75 yaşında diyor zaten. Benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk değil mi? Peki Cemal Bey hoşnutsuz bir durum yaşıyor mu? Hayır. Ne yaşıyor? Ya insanlar diyor beni seviyor, ben de onları seviyorum. Az sayıda da olsa dostluk kurduğum insanlar var. Bitkilerimle mutluyum diyor, emekliyim diyor. Sadece diyor sağlık problemleri var. O da normal bir şey. Demek ki bütünlük duygusu yaşıyor. Değil mi Cemal Bey? Evet. Şimdi 88. sorumuza bakalım. Aslı ve Selçuk'un babaları çocukken onlarla hiç ilgilenmemiş, tam tersine son derece kötü davranmıştır. Bu yüzden Aslı ve Selçuk babalarını sevmemektedirler. Ancak her ikisi de babaları olduğu için saygısızlık yapmamakta ve yaşlanıp hastalandığında istemeseler bile babalarını hastaneye götürüp onunla ilgilenmektedirler. Aslı ve Selçuk'un böyle hareket etmesini sağlayan kişilik mekanizması aşağıdakilerden hangisidir? İd, ego, süperego, bilinç öncesi, bilinç dışı. Arkadaşlar burada saygısızlık yapmamak, yani ahlaken iyi davranmak olduğu için süperego doğru olacaktır. Peki onlara karşı, daha doğrusu babalarına karşı o nefret duygusuyla onu reddederek davransalardı ne olacaktı? İd olacaktı arkadaşlar. Evet. Geldik 89. sorumuza. Çalışma isteğine rağmen kocası izin vermediği için çalışmayan Nermin Hanım'ın mutsuz bir evliliği vardır. 40 yaşlardaki Nermin Hanım dizlerindeki ve başındaki ağrılardan şikayet ederek sürekli hastaneye gitmektedir. Ama doktorlar bir rahatsızlığının olmadığını söylemektedir. Nermin Hanım'ın sürekli ağrılardan şikayet etmesi aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisine örnek teşkil eder? Yüceltme, karşıt tepki, hayal kurma, bedenselleştirme, mantığa bürüme. Evet, bedenselleştirme yani organlaştırma. Yani psikolojik nedenlerin fiziksel hastalıklara neden olması diyoruz. Peki sürekli çalıştığını düşünseydi, hatta ben işe başladım diye böyle kendini kandırsaydı hayal kurma ya da avunma derdik arkadaşlar. Evet, 90'a bakalım. Ali üniversitedeki yıllarında kendisini sürekli küçümseyen sınıf arkadaşı Mehmet ile yolda karşılaşmıştır. Ancak çok iyi bilmesine rağmen adını hatırlayamamıştır. Sonra kendi kendine ben bunun adını nasıl unuturum diye düşünmüş ama bir türlü hatırlayamamıştır. Ali'nin arkadaşının adını hatırlayamaması aşağıdakilerden hangisidir? İd, ego, süperego, bilinç öncesi, bilinç dışı. Şimdi arkadaşlar burada bir unutma var. Yani bastırma var. Biz bu bastırmayı ne demiştik? Ya bilinç öncesine yapıyoruz Ya da bilinç dışına yapıyoruz. Peki farkı neydi? Bilinç dışını biz unuttuğumuzu da unutuyorduk değil mi? Ama burada Ali unuttuğunu unutmamış. <laughs> Unuttuğunu farkında. Biraz düşününce belki hatırlayacak ama bulamamış. Ona birileri hatırlatır. Dolayısıyla bilinç öncesi olur. Yani kişi mesela hani biraz önce bir önceki dersimizde bir soru çözmüştük, hatırlıyor musunuz? İşte yanlışlıkla askerdeyken arkadaşını vuruyor ve bunu hiçbir şekilde hatırlamıyor. İşte bu bilinç dışına bastırılma. Ama burada kişi hatırlamadığının farkında. Oradaki kişi farkında değil. Evet. Ege salıncağa binmek için kendisine yardım eden annesinin elini itmekte, kendi başına salıncağa binmek için ısrar etmektedir. Ege'nin bu davranışları onun hangi psikososyal kişilik gelişim özelliği kazandığını göstermektedir? Girişimcilik, temel güven, özerklik, başarı, inatçılık. Arkadaşlar burada Ege bir şeyleri kendi başına yapmak istiyor. Ben ne yapabilirim? Değil mi? Yani aslında Ege'nin burada kendini kendine kanıtlama çabası var. Biz ne diyoruz hep Erikson'un psikososyal gelişim kuramında? Özerk olmak, bağımsız olabilmek, kendi başına bir şeyler yapabilmek kişinin kendini kendine kanıtlamasıdır. Dolayısıyla burada özerklik söz konusu. Merak etseydi, soru sorsaydı girişimcilik olurdu. Sevgiyle ilgili bir temel ihtiyaçların karşılanmasıyla ilgili bir vurgu olsaydı da temel güvenden söz ederdik arkadaşlar. Yine eğer okul başarısından söz etseydi de derslerdeki başarı, kıyaslanma gibi vurgular olsaydı, ödev yapma, kıyaslanma, okuma yazmayı becerememe gibi, düzeyinin üzerinde beklenti gibi vurgular olsaydı da başarı derdik. Demek ki sorumuzun doğru yanıtı özerklik. Evet. Aşağıda yer alan ifadelerden hangisi psikanalitik kuramın genel ilkeleri ile tutarlılık göstermektedir? A. Haz ilkesi ile çalışan idin uygun olmayan isteklerinin ertelenmesi için süperego gerçeklik ilkesini kullanarak gerekli süreçleri devreye sokar. Yanlış. Neden yanlış? Süperego gerçeklik ilkesini kullanmaz. Gerçeklik ilkesini ego kullanır. Çünkü süperego ahlakla ilgilidir ve süperegoda akıl, mantık yoktur arkadaşlar. Gerçeklik akıl ve mantıkla kurulan bir şeydir. O yüzden ego ile alakalıdır. B'ye bakıyoruz. İd süperegonun baskıcı mekanizmasını ortadan kaldırmak için savunma mekanizmalarını devreye sokar. İd savunma mekanizması kullanamaz. Çünkü id'de akıl ve mantık yok arkadaşlar. Savunma mekanizmalarını ego daha çok kullanır. O yüzden bu da yanlış. Evet, bunun yerine ego olsaydı doğru olurdu. C'ye bakalım. İnsan davranışları büyük oranda bilinç tarafından. Hayır, psikanalitik kurama göre büyük oranda bilinçaltı, bilinç dışı tarafından yönlendiriliyor. Bize de psikanalitik kuramın ilkeleriyle tutarlılık gösteren seçeneği bulmamız söylenmiş.
D'ye bakalım. Egonun temel işlevi idin ihtiyaçlarını süperegonun süzgecinden geçirerek doyurmaktır. Evet arkadaşlar, bizim idimiz yani fizyolojik ihtiyaçlarımız yani biyolojik özelliklerimiz eğer hayata geçmezse, yani biz yeme, içme, uyku, üreme gibi özellikleri hayata geçiremezsek ölürüz. Bunları yok etmek mümkün değil. Ama biz bunları insan gibi topluma yakışır şekilde nasıl yaşayacağız? Süperegonun süzgecinden geçirerek. Bunu kim sağlayacak? Ego. Ego ne yapacak? İdin isteklerini süperegonun kılıfıyla, makyajıyla süsleyerek hayata geçirecek. Dengeyi sağlayacak. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu doğru seçenek oldu. Peki E'ye bakalım. Cinsel kimliğin kazanıldığı dönem genital dönemdir. Cinsel kimlik arkadaşlar fallik dönemle alakalıdır. Evet. O yüzden bu da yanlış oldu. Evet, geldik 93'e. Çocuklarınızın merak ettiği tehlikeli olmayan şeylerle oynamasına ve farklı şeyleri keşfetmesine izin verin. Sorular hem beyin gelişmesi hem de kelime hazinesinin artması için çok önemlidir. Yeteri kadar açıklanmış sorular çocukların size ve çevresine bakışını etkiler. Bu nedenle onları sabırla dinleyip cevap verelim. Eğer çok bunalırsanız birazını da yarın konuşabiliriz diyerek konuşmayı bölebilirsiniz. Yukarıda verilen örnekler Erikson'un kuramında yer alan hangi gelişim krizinin başarıyla atlatılmasına yardımcı olabilir? Arkadaşlar soru sormak, araştırmak, meraklı olmak hemen bildik. Girişimcilik. Evet, A seçeneği. Girişimciliğe karşı suçluluk. Evet, geldik 94. Şimdi ne diyor? Esra Hanım kızının çocukken parmak emdiğini, şimdilerde ise herhangi bir stres ve kaygı durumunda tırnaklarını yediğini ve bu konuda ne yapması gerektiğini bilmediğini belirtmektedir. Freud'un psikanalitik kişilik kuramının genel ilkelerini kabul eden bir uzmanın sorunun kaynağına ilişkin aşağıdaki hangi açıklamayı yapması beklenebilir? A. Çocuğunuza aşırı otoriter bir tuvalet eğitimi vermeniz bu soruna yol açmış olabilir. Arkadaşlar tırnak yeme, parmak yeme tuvalet eğitimiyle değil, oral dönemle ilgili. Annenin çocuğun ihtiyaçlarını ya aşırı ya da yetersiz karşılamasıyla alakalı. O yüzden A seçeneği anal dönemle alakalı olduğu için kabul edemiyoruz. Çocukluk döneminde babasına duyduğu hayranlığı ve annesine duyduğu kızgınlık ve öfkeyi sağlıklı çözümleyememiş olması bu tür problemlere yol açabilir. Bu da fallik dönem, 3-6 yaş. Fallik dönemde cinsel kimlikle alakalı süreçler yaşıyoruz. Tırnak yeme ya da parmak yeme ile alakalı değil. Ergenlik döneminde yaşanılan çalkantılı ve zor dönem bu tür problemleri ortaya çıkarabilir. Hayır arkadaşlar, ergenlik dönemi kimlikle alakalı.
Okul döneminde derslerde yaşanan aşırı zorlanma buna yol açmış olabilir. Okul dönemindeki zorlanma değil, 0-1 yaş, 0-1,5 yaş arasındaki oral dönem dedik. Bunu da bize E seçeneği vermiş. Bebeklik döneminde ağız ile ilgili ihtiyaçların aşırı ya da yetersiz doyurulmuş olması bu tür problemlere yol açmış olabilir. Yani E seçeneği. Evet, 95'e bakalım. Sistem içinde kendini yalnız hisseden kişi bu yalnızlığını bir aile kurarak, çocuk sahibi olarak ve aile içinde etkin bir rol oynayarak azaltmak ve sevgi ihtiyacını kurduğu ailede gidermek ister. Fakat çocukluğundan beri sevilmediğini, ilgi görmediğini hisseden bir birey bu olumsuz duyguları yetişkinliğinde de atamaz ve ideallerini gerçekleştiremez. Buna göre bireyin genç yetişkinlik dönemine ait psikososyal krizini başarıyla atlatamamasının temel nedeni, dikkat! Temel nedeni hangi kriz durumundaki aksamadan kaynaklanmaktadır? Arkadaşlar bize yalnızlıkla başlayan bir soru verilmiş. Yani bizi dikkat etmediğimizde yakınlığa karşı yalnızlık seçeneğine götürmeye çalışan tuzaklı bir soru. Oysa ki soru kökünde diyor ki genç yetişkinlik dönemine ait psikososyal gelişim krizini başarıyla atlatamamasının temel nedeni hangi kriz durumundaki aksamadan kaynaklanmaktadır? Onu da burada nasıl açıklamış? Ne diyor? Çocukluğunda hiç sevilmediği, yani temel güvene karşı güvensizlik. Soruyu doğru okuyalım. Yoksa güzelim soru gider. Evet. 96'ya da bakalım. Oo, ekrana sığmıyor. Ne kadar büyük bir soru. Evet. Bu dönem meslek ve eş seçimi gibi birçok önemli alanlarda kriterlerin belirlendiği, önemli kararların verildiği bir dönemdir. Bu dönemde genç, ebeveynleri ile kararları ve davranışları konusunda çatışmalar yaşayabilir. Bu çatışmaların nasıl çözümlediği, sahip olacağı kimliğe nasıl karar verdiği ergenin kimlik statüsünü belirleyebilir. Bu dönem 4 farklı kimlik statüsüyle sonuçlanabilir. Aşağıda yer alan ifadelerden hangisi olası kimlik statülerine ilişkin yanlış bir bilgi içermektedir? Arkadaşlar hangi dönem bu? Ergenlik dönemi. Ve ergenlik dönemindeki 4 kimlik statüsüyle ilgili yanlış bilgiyi bize sormuş. A'ya bakalım. Eğer ergen ben kimim sorusunu hiç sormaz ve herhangi bir kimliğe bağlanma göstermezse bu durum dağınık kimlik statüsüne işaret eder. Doğru. Eğer ergen ailesiyle çatışır ve sonuçta ne istediğine kendi beklentileri doğrultusunda cevap bulursa bu onun başarılı kimlik statüsüne sahip olduğunu gösterir. Doğru. Şimdi sizi burada şu çeldirmesin. Ailesiyle çatışıyor ama çatışacak. Değil mi? Ne dedik? Araştıracak, sorgulayacak, çatışacak, bunalacak ki sağlıklı olabilsin arkadaşlar. Değil mi? Evet, bu da doğru.
Eğer ergen bu tür çatışmaların sonucunda kendi istekleri doğrultusunda değil, ailesinin istekleri doğrultusunda davranırsa bu ipotekli kimlik statüsünün varlığını, evet, ne yapıyor? Ailesinin isteği doğrultusunda davranıyor. Doğru. Ergenin bu tür çatışmalarının olması, kim olduğuna ve ne olmak istediğine ilişkin sürekli sorular sorması onun psikososyal moratorium yaşadığını gösterir. Şimdi arkadaşlar soru sorması moratorium ama psikososyal moratorium demek ertelenmiş kimlik demek. Soru sorup erteledi, bir başka zamana bıraktı deseydi o zaman moratorium derdik. Psikososyal moratorium derdik. Evet, ergenin bu tür çatışmalar yaşaması ve ben kimim sorusunun cevabını bulmaya çalışması onun sağlıklı bir kimlik bulma sürecinde olduğuna işaret eder. Doğru. Evet, geldik 97'ye. Ergenlik dönemi kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası krizinin yaşandığı bir dönemdir. Bu dönemde ergen ben kimim gibi oldukça zor ve karmaşık birçok bileşeni içinde barındıran bu soruya cevap bulmaya çalışır. Aşağıda yer alan ifadelerden hangisi sağlıklı bir ergenin özellikleri arasında yer almaz? A. Her iki cinsten bireylerle dengeli ve uyumlu arkadaşlıklar kurabilmesi. B. Yeteneği olduğu dallarda yoğunlaşması, belirli bir mesleğe yönelmesi. C. Okul ve ailesinden daha çok arkadaş grubunun etkisi altında kalması. D. Kendisine ait ideal bir fikir ve dünya görüşü edinmesi. E. Başarısızlık yaşadığı akademik konulardan uzaklaşarak yapamıyorum duygusu gelir. Arkadaşlar yapamıyorum duygusu yaşaması sağlıklı bir şey değil zaten. Ama diğerleri ergenlik döneminde görülen ve normal gelişim özellikleri olarak kabul edilen özelliklerimiz. Evet. Son sayfamıza geldik. Aşağıda yer alan özelliklerden hangisi gizil yani latent dönemde bulunan bir çocuğun özellikleri arasında yer almaz? A. Bütün enerjisini oyuna ve akademik öğrenmelere yöneltmiştir. Evet, gizli dönemde idden gelen enerji bastırılıyordu ve değil mi, yüceltme savunma mekanizmasıyla oyun veya başarı olarak ortaya çıkıyordu. Cinselliğe ilişkin merakı belirgin ölçüde azalmıştır. Doğru. Sosyal ve entelektüel beceriler edinme üzerinde yoğunlaşma görülür. Evet, derslerle ilgili. Oyunlarına daha çok karşı cins arkadaşını dahil etme eğilimi taşır. Dik tıt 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 gitti. Niye? Karşı cins okul döneminde, gizil dönemde düşman. <laughs> Daha çok hem cinslerimizle en çok ilişki kurduğumuz bir dönem bu dönem. O yüzden Denizli seçeneği yanlış oldu. Hemen işaretleyelim. E'ye bakalım. Kendi cins ebeveyniyle özdeşim mekanizması kurarak cinsel kimliğe ait rolleri öğrenmeye devam eder. Öğrenir demiyor, devam eder ya da hani bitmiştir artık demiyor, devam eder. Şimdi bu ergenlik fallik dönemde başladı, burada devam ediyor. Ergenlikte tamamlanacak. Bunu söylemiş, bu da doğru. Evet. 99'a bakalım hemen.
Bir sınıf öğretmeni sınıfındaki öğrencileri başarılarına göre gruplandırarak farklı sıralara oturtmakta, her hafta yaptığı sınav sonuçlarına göre öğrencilerin sıralarını değiştirmektedir. Bu tür bir yaklaşım tarzı Erikson'a göre hangi psikososyal gelişim krizinin aşılmasını zorlaştırabilir? Girişimcilik, suçluluk, temel güven, güvensizlik, özellikle kuşku, utanç, başarı, aşağılık duygusu, kimlik kazanma, rol karmaşası. Tabii ki başarı ve aşağılık duygusu. Çünkü öğrencileri birbiriyle kıyaslamak, yarıştırmak öğrencilerin kendisini aşağılık duygusuyla yetersiz hissetmelerine neden olur arkadaşlar. Değil mi? Her öğrenci özeldir, tektir. Evet. Yukarıda yer alan özellikler Erikson'un psikososyal gelişim evrelerinin diziliş sırası dikkate alınarak sıralanacak olursa nasıl bir sıra elde edilebilir? 1. Akademik becerilerin ve başarılarının desteklenmesi, başarıya karşı aşağılık dönemi. 2. Davranışlarına ve sorularına uygun tepkiler verilmesi, girişimciliğe karşı suçluluk. Fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarının düzenli ve tutarlı bir şekilde karşılanması, temel güvene karşı güvensizlik. Bilgi ve tecrübelerini yeni nesillere aktarması ve topluma yararlı olma ihtiyacının giderilmesine destek olunması, üretkenliğe karşı durgunluk, farklı davranışları deneyerek kendine en uygun kimliği oluşturma çabası, kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası. Şöyle bakalım. 3 olacak temel güven, 2 olacak değil mi girişimcilik, sonra 1 olacak başarı, 3, 2, 1, sonra ne oluyor? 5 oluyor, sonra da 6 oluyor. 3, 2, 1, 5, 6. Nerede var? 3, 2, 1, 5, 6. Bulamadık. Öyle bir seçenek. 6 mı dedim? 4 diyeceğim ya, özür dilerim. <laughs> 3, 2, 1, 5, 4. Demek ki Bolu. Evet. Yorulduk ondan. Eda sürekli olarak annesinin bileziklerini takmak, onun eteklerini giymek, ruj veya oje gibi makyaj malzemelerini kullanmak istemektedir. Babasına karşı daha fazla sevgi gösterisinde bulunan Eda, annesine karşı zaman zaman kızgın ve düşmanca tavırlar sergiliyor. Eda ne yaşıyor? Elektra karmaşası yaşıyor. Yani hangi dönemde? Fallik dönemde. Evet. Son sorumuz. Bir sen zor bir durumda kaldığında, görüşleri insanlar tarafından kabul edilmediğinde ya da istekleri yerine gelmediğinde ağlama krizlerine girmektedir. Ağlama krizine girmek çocukça bir davranış olduğu için gerileme oldu arkadaşlar. Değil mi? Çünkü yetişkinler problemlerini ağlayarak, küserek değil, konuşarak çözer diyor Freud. Biz de soruları Freud'a göre çözüyoruz. Demek ki böylelikle gelişim psikolojisi ders tekrarımızı bitirmiş olduk. Arkada da cevap anahtarımız var. Evet arkadaşlar, bu haftalık bu kadar. Haftaya yine aynı günde öğrenme psikolojisi ders tekrarımızla buluşmak üzere. Hoşça kalın. Umarım faydalı olmuştur.